Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. K P S S İktisat Deneme yedinin çözümleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son yirmi dördüncü soruyu çözmüştük. Bu videomuzda dört sorumuzun çözümünü gerçekleştireceğiz. Ardından da diğer sorulara doğru geçiş yapacağız. Peki yirmi beşte devam edelim. Bankaların serbest rezerv oranlarındaki bir değişmenin kaydi para miktarı üzerindeki etkisi aş- hakkında aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye bir para banka sorusu sormuşuz. Şimdi bankaların serbest rezerv oranları ne? Arkadaşlar küçük E harfiyle gösteriliyor ve formülü şu: E R'nin D D'ye bölümü. Yani serbest rezerv miktarının vadesiz mevduatlara bölünmesiyle ortaya çıkan küçük oran ee, küçük E, yani serbest rezerv oranı. Serbest rezerv oranı ne? Ya da serbest rezerv ne? Biliyorsunuz ki zorunlu rezervler var. Zorunlu rezervler banka yatırılan mevduatın bir kısmının Merkez Bankası'na ayrılmasını emrediyor. Peki bankalarda kendi isteğiyle zorunlu rezervlerden farklı olarak kendi isteğiyle kendisini kaskolatmak amacıyla, sigortalatmak amacıyla kendisine gelen paranın bir kısmını rezerv olarak ayırabilir. Bu isteğe bağlıdır. Zorunlu değildir. Buna biz empty rezerv diyoruz. Yani serbest rezerv diyoruz. Peki bunun kaydi para üzerindeki etkisi nasıl ortaya çıkıyor? Çarpanla tabii çıkıyor. Kaydi para çarpanının geniş halini yazacak olursak bir bölü e, R D D artı E artı C artı R T D çarpı T olarak arkadaşlar formülize ediliyordu. Buradaki E serbest rezerv oranı görüyorsunuz. Diğerlerinin sabit olduğunu varsayarsak, eğer serbest rezerv oranı artarsa, küçük e artarsa kaydi para çarpanının azalacağını söyleyebiliriz. Çünkü payda ne kadar artarsa sonuç o kadar. Bu işlemin sonucu kaydi para çarpanı veriyor. O kadar azalır ve kaydi para miktarı da tabii çarpan düştüğü için azalacaktır. Yani onu dört ile çarpmak var. Çarpan dört olduğunu varsayarsak onu iki ile çarpmak var. Dolayısıyla bunu ortaya çıkartabiliriz. Ya da serbest rezerv oranı azalırsa kaydi para çarpanı artacaktır. Kaydi para miktarında arkadaşlar arttığını söyleyebiliriz. Yani tam tersinde yazmış olduk. O zaman hemen doğru cevabı bir bakalım. Serbest rezerv oranı artarsa çarpanın değeri artar demiş. Gitti. Ters çalışıyorlar zaten bakın. Payda da yer alıyor. Serbest rezerv oranı artarsa çarpanın değeri düşer. Doğru. Kaydi para miktarı azalır. İşte buradan da doğru cevabımızın B olduğunu arkadaşlar hemen işaretleyebiliyoruz.
yirmi altı. Endojen para arzı yaklaşımına göre para arzı eğrisinin tipi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar para arzı Merkez Bankası tarafından oluşturulur. Ancak para arzı ilk etapta Keynesyen, hani para piyasası ortaya çıktı ya, para arzı para talebine eşit, işte denge var. Ondan sonra Keynes bunu savunuyordu. Keynes ilk bunu yorumladığında para arzını dışsal olarak almış. Yani para dışsaldır diyor Keynes. Egzojendir diyor. Hatta sadece Merkez Bankası para arzını yaratır diyor ve dik bir eğriyle para arzıyla bunu bize ifade ettiriyor. Ancak daha sonra e, yani böyle yaşamının sonuna doğru diyor ki ya diyor ben sadece diyor Merkez Bankası'nın para arzını belirlediğinden bahsettim ama e, parayı yaratan sadece Merkez Bankası değil, aynı zamanda ilave olarak halkın da etkisi var. Ticari bankaların da etkisi var. Kaydi para yaratıyorlar çünkü. Var olan paradan para yaratıyorlar, kredi yaratıyorlar. Bu yüzden de para içseldir demeye başlamıştır. Zaten bunu ele alıp da derinlemesine işleyen e, iktisatçılar da biliyorsunuz ki Keynes öldükten sonra onun flamasını taşıyan post-Keynesyenlerdir. Post-Keynesyenlerde içsel para arzı anlayışı arkadaşlar geçerlidir. Peki içsel para arzına göre para arzı eğrimiz nasıldır? Tabii ki de pozitif eğime sahiptir. E, dolayısıyla buradan endojen yani içsel para arzı yaklaşımına göre para arzı eğrisinin tipi nasıldır diye bir soru sormuşuz. Buradan doğru cevabımız B olacaktır. Yani pozitiftir. yirmi yedi. Bir ekonomide kullanım esasına göre parasal taban hangi, aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Arkadaşlar parasal tabanın harfi B ya da H'dir. Parasal taban e, gücü yüksek olan paradır. M bir, M iki bütün para arzı tanımlarını yaratan para tipi parasal tabandır. Mesela örnek verecek olursak bakın parasal tabanı ifade ederken hatırlayın. Büyük M biri bulurken küçük M bir ile B'yi çarpmıştık. Küçük M bir para arzı çarpanıyla parasal tabanı çarpmıştık. Ya da M ikiyi hesaplarken küçük M iki ile B'yi çarpmıştık. B parasal taban. Bazı kitaplarda H olarak da gösterilebiliyor. High money, yani gücü yüksek para anlamına geliyor. Peki parasal taban tanımına göre arkadaşlar ikiye ayrılır. C artı R ile tanımlanır. Bir de N D A artı N F A şeklinde arkadaşlar tanımlanır. Bu kaynağına göre parasal tabandır.
Net iç varlıklar, net dış varlıklar. İşte altın rezervi, döviz rezervi, S D R'ler var. Bu ise arkadaşlar kullanımına göre parasal tabandır. Böyle ikiye ayrıldığından bahsedebiliriz. E, C dolaşımdaki nakit, R de rezervlerdir. Tabi kullanım esasını baz aldığı için e, buradan doğru cevabın arkadaşlar A olduğunu ve şu kısmı arkadaşlar sorduğunu söyleyebiliriz. Ama tabi kaynağına göre parasal tabanı sorsaydı o zaman net iç varlıklar artı net dış varlıklar diyecektim. Ve yirmi sekiz, monetarist yaklaşıma göre paranın dolaşım hızı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar paranın dolaşım hızı V ile gösterilir. bir T L'nin ortalama olarak yılda kaç kez el değiştireceğini ifade eder. Ve ekollere göre, anlayışlara göre farklı farklı tipleri vardır. Mesela örnek verecek olursak klasiklere göre arkadaşlar dolaşım hızı sabittir. Keynesyenlere göre dolaşım hızı istikrarsızdır. İstikrarsız diyeyim şöyle. Ve monetaristlere göre ise arkadaşlar dolaşım hızı istikrarlıdır. Ve monetaristlerde biliyorsunuz arkadaşlar sürekli gelir hipotezi vardır. E, para talebi sürekli gelire bağlı olarak değişecektir monetaristlerde. O zaman sürekli gelirin istikrarlı bir fonksiyonudur diye de söyleyebiliriz arkadaşlar bu kısmı. E, buradan da doğru cevabın tabii ki de D olduğunu ifade edebiliriz. E, dolayısıyla yirmi sekizinci sorumuzun doğru cevabının da D olduğunu ifade ediyoruz. Evet, dört sorumuzu çözümü bu şekilde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.